Dışişleri Bakanı Ahmet Davutoğlu, Amerikan Dışişleri Bakanı Hillary Clinton'la bir araya geldi. İkili görüşmenin ardından ortak basın toplantısı düzenledi. Davutoğlu, Suriye konusunda bekle gör tavrı içinde olamayacaklarını vurgulayarak Türkiye olarak Cenevre'deki Birleşmiş Milletler İnsan Hakları Komisyonu'nda yeni bir girişim başlattıklarını söyledi.
Just one meeting, meeting we will be uniting uh, the state.
But I always go to dinner with everybody at the table.
Yes,
Because, you know, it's my, it's, it's my, uh, you know, eating diplomacy.
Clinton ise hem Davutoğlu hem de kendisinin Suriye'deki krize çözüm yolunda çok aktif rol oynayacaklarını belirtti. Clinton, rejime şiddet kampanyasına son vermesi için diplomatik baskıları yoğunlaştıracaklarını vurguladı.
Uh, future, not only for the Turkish and American people, but for people everywhere.
Hillary Clinton, Türkiye'nin Suriye halkının çektiği acıları anlayan bilinç sahibi bir ülke olduğuna dikkat çekerek acımasız Esad rejimine bir alternatif örnek oluşturuyor dedi.